Bugünün deyimi. Bakın bu yazdığım bir deyim arkadaşlar. Sakın uzun bir atasözü falan kafanızı karıştırmayın. Bu bir deyim. Efradını cami, ağyarını mani. Efrad. Bu kelimenin kökü fert. Fert. Birey. Efrat. Efrat ne demek biliyor musun? İnsanlar, bireyler demek. Efradını derken yumuşama var burada. Efradını cami. Cami bir araya getirmek, birleştirmektir. Cami, i'nin üzerinde şapka yok. Cami, tek i ile yazılır, bir araya getirmek. Ayar, ayar ne demektir? Başkaları, yabancılar. Ayarını mani, mani olmak ne demektir? Engel olmak. İ'nin üzerinde şapka var. Efradını cami, ayarını mani. Ne demektir? Ne bir eksik, ne bir fazla. Yani efradını cami, insanları, elindeki insanları bir araya getir. Efradını cami, ayarını, yabancıları dışarıda bırak. Ne eksik ne fazla. YouTube hesabında takip etmeyi unutma. Master Nazlı takipte kal.